Oyun şirketi kuracağız. Ben yanlışlıkla oyunu anlamadığım için ilk başta şu şeyi evin duvarlarını aldım da. Ne diyor? Bu başlangıçta ilk bilgisayarın ve para kazanmanın birinci yoludur. Para kazanmak için ekrana tıklayın, tamam. Oyun şirketi kuracağız. Tabii her bir oyun şirketi gibi adımız olması lazım. Bekle ya. Hangisiydi? Var fazla olan hangisi ya? Neyse boş verin. Arasel Türk Game olabilir. Arasel Türk Games. Arasel Türk oyunlar olsun ya. Şimdi ne yapacağız? Ekranı mı tıklayacağız? Ee, bu nasıl oyun? Aa ben. Şu kişinin bana fark ettiniz mi? Aa ben niye böyle çıkmışım? Benim maskem hep daha güzel. Kazandık, daha fazla para kazanmayalım ilk. Bu arkadaşlar eski maskenin, yani eski karakterin daha güzeldi diyenler yazsın. Eski karakterin daha güzeldi diyenler yazsın. Bu karakterin daha güzel diyenler de yazsın. Hangisinin daha güzel son yazın. Şunları şimdi şöyle. Ben de ona göre karakterlere geri döneceğim. Aa! Bu da bir dakika. Ben ne ara laptop aldım? Evet. Bayağı büyük bir para kazandık diyecektim, daha altı yüze düştü. Gel. Vay. Evet, param yetmiyor. Pizza'dan da sadece bir dilim kalmış. Aa, şimdi şunu alalım. Ne diyor? Ne diyor? İngilizce bu. Ben İngilizce bilmiyorum ki. Ee, ne diyor bu? Ha, şimdi mezun olduğunuza göre beş K T L'ye, evet bu da dolar yazıyor ama ben T L'yi okuyacağım. beş K dolara ulaşmanızın, tamam. Ne yazıyor acaba? Neyse şunu alalım. Aa, ofisi kuracağım. Tabii param bitmezse kurabilir. Şirketi kuracağım galiba ofislerim işte. Ha, elektrik şeyinin kapı, kapıları burada. Elektrik lazım arkadaşlar bize.
Biliyorsunuz sırf elektriğimiz olmadığı için ben de video çekemiyorum eskiden. Ama daha sonra videoya gelecektim. Ben burada mı yatıyorum ya? Ya Spidey, kendine bir laptop alacağına bir alta kalsaydın ya. Bu ses ne? Neyse. Aşağıdan paraya bakın. Yeter. Ne diyor? Çaylak mıyız? Ha, çaylak programlayıcıymış. Ya dinlemeyeceğim ya ben seni. Ya dinlemek istemiyorum. Abi bu tablo nereden dur? Bu tablo nerede duruyor arkadaşlar? Bu param bitecek arkadaşlar yine. Keşke bunu T L'ye çevirebilsek ha. Hiç bitmezdi. Evet, param bitmiş. Param bitmiş. Param bitmiş. Ben demiştim ama size param biter diye. Hemen yine hızlamamız lazım. Ah, ağzıma ses yapmaktan yoruldum. Neyse on bir binimiz oldu. Lay. Çık. Ne aldık? Yol aldık. Evet, on K'mız olmadığı için alamıyoruz. Ha, bu arada tablo artık düzeldi ya. Aa, bilgisayar. Ne güzel. Aa, çalışan. Roblox dev. Evet arkadaşlar. Adam deli gibi çalışıyor. Ne oldu abi? Ha, bu ne? Ha, kamera. Ha, ben niye tamam dedim.
Money mi? Para diyor ama kısımda. Pas, pasif paranın gelmesini beklerken ya, ya, ya yaratıcı yaratırım. Okumamı bozdu ya bu adam. Bir kişi daha çalışanımız var. O tam da param bitiyor. Bu da kızmış. Sizi izleyeceğim. Minik bir mola verseniz bile sizi izleyeceğim. Neyse hadi ben gidiyorum. Ben birazcık şurada yatacağım ya. Bekle şuraya bir bakayım, şurada ne var mı diye. Ne yapıyor bunlar? Tamam. Şey yapmıyorlar ya da yapıyorlar. Bekleyin bir dakika. Fıçı. Bu da tıt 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 tıt. Ne yapıyor? Bunun da aynı. Peki, bu hangi marka? Bu hangi marka? Böyle bir marka yok. Kamera, kamerayı görüyoruz. Galiba oyunu bulduk. Ben Google açacağım. Google arayın, Google. Google. Google dedik. Hı? Hey patron, burada bir sorun var. Abicim sen oyunu mu bozdun? Ne? Burada bir sorun var ve bunu çözemiyorum. Evet abi. Ban yiyeceksiniz. Ay. Ha. Ne oldu da bu arada şu anda şey kullanmadan fark ettiniz değil mi? Baktım. Çalışmıyorlar ki bunlar da. İşte bir sorunlar çıkıyor. Gidiyormuş gibi de arayayım. Bir fark etmesinler. Fark ettiler galiba. Google dedim, hemen bir sorunlar çıktı. Brawl Stars bir de Roblox diyorum. Roblox. X nerede? Evet, bu sefer sorunlar çıkmadı. Demek ki başka bir uygulama olunca sorunlar çıkıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Daha sonra Google yazmayacağım da. Google bana ver Google. Google. Fuçuhur. Fıtı fıtı. Seri üretim yapmana bak. Bir dakika, bir dakikada iki tane oyun birden yapıyorum ya. Bazen sana bir oyunu yıllar sürerek yapıyor da. Ben bu oyunu iki dakikada yaptım. <laughs> Tabii oyunda gerçekte daha oyun yapmadım. Ama yapmayı düşünüyorum. Evet, bu şirket bir gün gerçeğe dönecek.
Önümüzdeki yıl bu hayali gerçekleştirmeyi deneyeceğim. Önümüzdeki yaz, yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi dört yazında oyun yapacağım. Ve bu oyunu sizlere göstereceğim. Tabii bu hesapta değil, bilgisayar hesabında. Tabii şu anda bilgisayarı kullanmıyorum. Bilgisayarım olunca bir istek attı. Acaba takipçim mi? Ama takipçim dedi de adını yazabiliyoruz mu ya? Ya bu ne biçim şirket adı? Sırf böyle garip yazı için. Abi. Ban yemişsin. Bravo sana. Bravo, ban yemişsin. Ban yemiş çocuk ya. Ban yemiş. Eğer bozulursa parasını o öder ha. Sen ödeyeceksin ha para bozulur. Eğer bilgisayar bozulursa. Param bitti zaten şuraya yapayım diye. Şimdi yapmıyor ki bu. Bana bakıyor anca. İşini yap işini. Bu arada evet, video biraz on, on bir dakika olmuş ya da pardon. Neyse. Ben şuradan biraz dışarıya bakacağım. Dıt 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 dıt. İnşallah bir sonuna çıkmaz da. Neyse. Yine hızlıca oyun yapmaya devam edelim. İnşallah çok zengin oluruz. Bir dakika, ben diğerlerinin evine gideceğim. Buraya. Ha. Ya, gidemiyoruz. Neyse. Bilgisayar bozulmamıştır inşallah. Pıçı pıçı pıçı. Bu birazcık uzun sürecek. O yüzden iki dakika bekleyin diyecektim. Keşke videoyu durdurdum. yirmi iki bin yüz yirmi iki bin yüz T L mi? Aa, zengin olduk. Ya ben bunlardan bıktım ya. Yani çalışan alacağım. Bunun ikide bir. Bana şu yeni bilgisayar almış ya galiba. En son ban yemişti. Hastasıydı artık. Aa, bu da aynı kişi. Kovacağım ya ben bunları. Ne diyor? Nice nice diyor. Nice nice mi?
Ya daha üçe gidiyorum üçe. Türkçe konuş Türkçe. İngilizcem pek iyi değil. Ha ikinci katı açtık. Aynı şifre. Anam. Alt katı neyse bitirmeden gitmeyelim. Kiralık müdür. Bravo. Etkileşim. Diyor. Ha. Paramiliter çıkaracağım. Bunun zaten adını demiyor. Çünkü param yetmiyor. Tamam. Aa ne yaptım? Ne yaptım ben bunu nasıl çık? Ha. Tamam nazar beni etkilemiyormuş. Aa telefon. Kamera. Aa tamam artık kamera da çalışıyor. Kamera taklit yapmama gerek kalmayacak. Yes artık ikide bir bakmana gerek kalmayacak. Telefon şurada duruyor da acaba markası ne? Tıt tıt tıt. Yine para mekanına geldik. Çıf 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 çıf. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt. Bu arada arkadaşlar siz şey yazın. Yorumlara bu bir oyun bir girip bir şey yapın. Sonra çıkıp tekrar gidin. Eğer öyleyse ikinci bölümünü çekebilirim. Çünkü çok yoruldum. Yaklaşık on beş on altı dakikadır oynuyorum. Hatta belki de on altı on yedi dakikadır. Bunlar çok zenginleştik ki ya. Ha. Parmaklarım ağrıyor şu anda. Spiderman bile olduk. Ha. Ben şurayı devam et diyeceğim ya. O. A, a. Ya. Ya niye araba var? Arabayı ben ne yapacağım ya? Hı. Biraz kamerada da izlemek istiyorum da.
Vay. Mükemmel gözüküyor. Hani bunu sevmedim desem yalan olur. Mükemmel gözüküyor. Gözüküyor. Mükemmel gözüküyor ama ben değiştirmek istiyorum ya. Bu neymiş? Bu polis şeyi sevmedim, gökyüzü yapacağım. Bu da gökyüzü demiş ki bu da dağmış. Dağmış. Değil mi? Oh bari bu güzel bir şey oldu. Kapatalım şimdi şunu. Aa. Arkadaşlar olmazsa ben yine bu kadar gelişirim başka bir gün. Bunu aynı şekilde devam ederim yani. Neyse. Birazcık üst katı da yapayım. Sonra mola vereceğim. Ya da direkt videoyu bitiririm yani. Neyse artık bu kadar para yeter. Bu bölümlük. İkinci bölümü de yapacağız. Tabii on, yani on beş like gelirse. Evet on beş diyorum. Çünkü on beş. on beş on beşti. Siz on beş like atın da ben devamını edeyim. Evet sadece on beş like istiyorum. Daha başka şey istemiyorum yani, on beş like. Az yani. Tabi diğer YouTuber'lar için az geliyor şimdi. Benim için bayağı fazla ve mükemmel bir like. Ama tabi iki bin yirmi üç Mayıs için. Sonra Haziran'a falan daha fazla artar. Tabi Haziran'a o kadar çok artmasını beklemiyorum da. Müdür benim abicim. Bir müdür yazmış şuraya. Müdür benim abi. Müdür benim. Neyse. Evet dediğim gibi bu videoya bu videoya on beş like gelirse ikinci bölümünü atacağım. Tabi on beş like gelmesi aslında atalım da yine. on beş like istiyorum ya. Lütfen. Lütfen on beş like atın. Atın. Ben de ikinci bölümü yapacağım. Tabii atmazsanız da. Ben bu oyunu yine çok sevdim. O yüzden ikinci bölümü atarım da ben şu çatıya çıktım. Neyse ikinci bölümü istiyorsanız istiyorum yazın. İstemiyorsanız zaten like atacağım ben.
on beş like'a göre yapacağım ya da on beş istiyorum yorumuna göre. Bu arada dediğim gibi eski karakterim mi daha güzel yoksa bu karakterim mi daha güzel? Onları yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.